Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi karışımlarla ilgili bir soru. Diyor ki soru bana yüz mililitre suda bir on gram sodyum klorür, iki beş gram sodyum klorür, üç yirmi gram sodyum klorür çözünerek doymuş çözelti hazırlanıyor. Buna göre aynı koşullarda bulunan bu çözeltilerin kaynama noktası ilişkisi nasıldır? Şimdi arkadaşlar bir defa hacimleri eşit. Eşit hacimde ne kullanılmış? Su kullanılmış. Eşit hacimde su kullanıldığından şimdi bunların tuz türü de aynı. Yani sodyum klorür, sodyum klorür, sodyum, sodyum klorür. Tuz şöyle diyeyim ve tuz türü aynı olduğundan çözünen madde miktarının artması, çözünen, burası önemli, madde miktarının artması çözeltinin derişimini artıracağından artıracağından kaynama noktası da artar. Noktası artar. O zaman e, kütlesi fazla olanın kaynama noktası fazladır. Şimdi kimin en fazla kütlesi var? üç. O zaman üç büyüktür. Sonra kim var? bir. Sonra büyüktür iki. Yani bu kaynama noktası sıralamasıdır arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.